Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yaptığımız bitkiler için bitki köklerinde oluşan işte sinekleri, böcekleri gitmesi için bir ilaç yapıyoruz. Bu ilaç için de şöyle bir kullanmadığımız boş pet şişe, bir de biberler. Bizim kullanmadığımız böyle bir biberler vardı. Bu biberleri acı olduğu için annem eldivenleriyle birlikte böyle ayırıyor. Şöyle içine atıyor. Burada sapını, çöpünü, tohumunu, her şeyini atabilirsiniz içine arkadaşlar. Yeşil biberler için de geçerli bu. Bu salatalara attığımız yeşil biberlerin sap kısımlarını, yani şu sap kısımlarını, içindeki tohum kısımlarını atmayın, biriktirin.
Tohum.
Hatta bir şişenin içinde biriktirebilirsiniz.
Şimdi bunu yaptıktan sonra sirke koyacağız, su koyacağız arkadaşlar.
Evet, beyaz sirke olacak arkadaşlar. Önemli olan beyaz sirke olması. Bu biberlerin acısı ve beyaz sirkenin kendi özünde olan durumla birlikte sinekler gidecekler. Yalnız bunu yaptıktan sonra bir müddet bekletmeniz gerekiyor şişede. Hani yaptım hemen sıkayım değil. Bir beklerken içerisindeki sıvı miktarı azalacaktır. Destekleyebilirsiniz. De hazır topraklarda daha çok oluyor bu sineklenme. Bizim bitkilerimizde genellikle yani hazır toprak bulunmuyor. Ama olanlar da var tabii ki. Sizlere de çekiyoruz. İşte biber, kavun, karpuz, domates fideleme işlemleri yapıyoruz. Tohumlama. Onlarda böyle bir sıkıntı yaşarsak önlemek için isterseniz içine ısırgan otu da koyabilirsiniz. O da doğal bir şifa verecektir zaten bitkilere. Hem de gübre özelliği verecektir. Ama çok fazla bekletileceği için böyle günlerce içinde bekletmemenizi <laughs> tavsiye ederim. Gerçekten biraz gübre gibi koku yayabilir.
Tohumları da çok önemli.
Evet,
En önemli tohumları.
evet, en önemlisi tohumları gerçekten.
Onun için böyle şey yapıyoruz. Tohumları çıksın diye. Acıları tohumları veriyor çünkü.
Evet, özellikle annemin de söylediği gibi tohum bölgesinden kırıyor annem. Çünkü oradaki tohumları içerisinde böyle attığı zaman içerisinde dağılması gerekiyor. Kesebilirsiniz de siz. İsterseniz böyle doğrayabilirsiniz. İsterseniz bizim gibi böyle de yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi yorum yapanlar olacaktır. Bu biberleri biraz ayıklayıp işte pul biber yapabilirsiniz diye diyenler. Biz yeterince yaptık. O yüzden biraz da böyle bir ihtiyacımız vardı. Bu da önemli. Sonuçta bitkileri yetiştiriyoruz. Sağlıklı ve böceksiz bir ortamda yetişmesi önemli tabii ki. Ve doğal bir ilaçlamayla. Şimdi buraya bütün biberleri yani şişenin ortalama 3'te 1'inden biraz fazla olacak şekilde ayarladık. Ve burada da beyaz sirke var. Bir iki diş de sarımsak atacağım ben içine. Şimdi sirkeyi açıyorum ve pet şişenin içine boşaltacağım. Şimdi bu karışımı yaptıktan sonra bir hafta kadar bunu bekleteceğiz. Bu arada tabii suyunu çekecektir muhakkak. Ve çektikten sonra bu bitti bu arada. Bunun üzerine tekrar yeniden ekleyeceğiz. Ben anlatmaya devam edeyim. Komple doldurduktan sonra bir hafta kadar bekleyeceğiz ve içerisindeki sıvı miktarı azalacaktır. Azaldıkça ekleyebilirsiniz. Ekleyerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Tamamen doğal, kimyasal kullanmadan yaptığımız bir ilaç olacak bitkiler için. İsterseniz içerisine ısırgan otu da atabilirsiniz. Ama biraz koku yapıyor.
Evet, ağzına kadar suyu doldurdum çünkü zaten çekecekti. Bir hafta boyunca da ellemeyeceğim bunu. Bu sarımsaklarımı direkt böyle içine atıyorum kabuklarıyla beraber. Zaten uzun sürede bekleyeceği için dediğim gibi yine sorun olmayacaktır. Zaten ben tamamen doldurmuştum suyu. Bu hale gelmiş. Şimdi bu arada ben yarısını sirke yarısını su yaptım. Şimdi güzelce kapattım. Böyle biraz sallamak istiyorum ki. Bakın şimdiden rengini almaya başladı zaten. Şöyle göstereyim. Sıvı takviyesi yapmayı unutmuyoruz. Bir hafta bekledikten sonra sizlere bunun son halini göstereceğim. Evet, şimdi üzerinden bir hafta, hatta bir haftadan biraz fazla zaman geçti. Son durumda bu şekilde oldu. Bakın suyumun rengine, bildiğiniz biberlerin rengini aldı. Şimdi bahçemizde bir tane limon ağacı var. Onun üzerinde yaprakları bitlenmiş. Tam da bu örneği size göstermek istedim. Daha önce elimizde olan bir fısfısı. Şöyle biz bunu kullanıyorduk zaten bitkiler için başka ilaçlamalarda. Öncesinde kabı güzelce temizledik. Temizlendiğinden emin olun arkadaşlar. Biz bunu daha önce kullandığımız gayet belli oluyor. Şimdi bunun içerisine biberler gitmeyecek şekilde içindeki sıvıyı aktaracağım. Kapağı açtığınızda aslında öyle boğucu bir koku olmuyor. Şöyle sanki turşu biber kurmuşsunuz gibi bir koku oluyor. Çünkü zaten içerisine sirke koymuştuk. Şimdi kabımın içine döküyorum. Evet, ben içerisine belli bir miktar aldım. Çünkü zaten çok fazla bütün çiçeklerime yapmayacağım. Şimdi bunun kapağını kapatıp sıkmaya gidiyoruz ağaca. Bu arada size buradaki biber fidelerimi göstermek istiyorum. Bunları biraz daha büyüttükten sonra bahçedeki yerlerini alacağız. Bu sene sulama sistemimiz var. Sulama sisteminde bunları sulayacağız. Çok daha güzel olacak. Bakın buradaysa daha önceki videolarda görmüştünüz zaten. Domates fidelerimiz var. Şöyle fide kaplarını kullandık. Bir de böyle pet şişeleri.
Burada da domates fideleri var. Bir de burada annemle saksısını değiştirdiğimiz mandalina ağacı var. Burada gördüğünüz gibi eski yapraklar vardı birkaç tane. Onlar gidiyor. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar size az önce söylediğim gibi limon ağacındaki bitler. Bunun hiç bu zamana kadar böyle olmamıştı ama bu sene oldukça fazla var. Bakar mısınız nasıl çok? Ay, çok kötü görünüyor. Şimdi annemle birlikte bunu uyguladığımız şeyi dökeceğiz. Dur. Bu şekilde yapıyoruz ama dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bildiğiniz acı biber olduğu için rüzgarın etkisiyle gözünüze gelmesin.